Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kupa kazacağız arkadaşlar. iki bin kupa olacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ee, ne yapalım, hangi karakterle oynayalım? El Primo oynayayım arkadaşlar. İlk önce giriyoruz arkadaşlar. İnşallah tek hesaplaşmaya girmemişimdir. Ya tek hesaplaşmaya girmişim. Oha. Adamlara bak be. Çok zenginler. Şu iki arkadaşlar biz alalım bekle. Evet, şu adamı şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar ana hesabımı tanıtmak için arkadaşlar beş yüz abone olmam lazım. Arkadaşlar YouTuber'lerin kullandığı bir simge var ya. Onları alacağım arkadaşlar. beş yüz abone olursam. beş yüz abone olmam lazım arkadaşlar. Lütfen yardım edin. Yenildik arkadaşlar biz de. Şimdi arkadaşlar ee, siz savaş topu oynayalım. Burada arkadaşlar Dynamike alıyorum ben. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar giriyorum. Bakıyorum. O güzel hasar verdik ha. Şunu arkadaşlar direkt bir öldürelim. Neredesin sen? Neredesin? Şunu direkt öldürelim. Hadi bakayım. Şu ultisini şu El Primo ultisini kullanmazsa güzel. Kullanırsa yandık. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Frank hadi yaparsın kanka. Kanka hadi yap Frank. Frank yap. Kralsın Frank. Hadi bakayım. Uy uy uy. Uy hadi çok güzel. Dynamike. Götüremedik ya onları. Arkadaşlar videodan sonra canlı yayın açacağım. Ama işte mesela canlı yayın açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Hayır. Ya yeter. Vapur attı ya. El Primo orada Dynamike attı herhalde. Dynamike zaten atacaktı ya, belliydi adam. Evet çok güzel. Hayır hayır lütfen. Lütfen lütfen attırmayın. Heh. Tamam arkadaşlar bizim mesela ultimiz var. İnşallah var. İnşallah.
Hadi artık at şunu. At şunu, ben burada adam oyalıyorum. Hadi. Hayır hayır hayır, yenildik. Şimdi arkadaşlar iki eksi yedik ya. Arkadaşlar bir bir arkadaşlar. Maçı baş şey e, durdurmuştum arkadaşlar. Hayır hayır lütfen. Evet hadi lütfen atamasınlar, hadi hadi artık ya Zehra sen. O zaman arkadaşlar e, çok A yirmi beş olmadı ya. Şimdi arkadaşlar hangi karakterle oynayacak? Ben Edgar'la oynamak istiyorum.